İyi akşamlar kıymetli arkadaşlarım. Tarih yirmi sekiz Mart iki bin yirmi üç Salı, saatlerimiz şu an on dokuz otuz. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak on virgül sıfır dört, Şanlıurfa on üç virgül doksan üç, İzmir on iki virgül doksan yedi, İstanbul altı virgül elli dokuz, Çorum yedi virgül seksen bir, Çankırı dört virgül altmış dokuz, Çanakkale altı virgül otuz iki, Zonguldak iki virgül on yedi, Yozgat sekiz virgül seksen dört, Yalova beş virgül elli iki, Van yedi virgül altmış dört, Uşak altı virgül yetmiş yedi, Tunceli on virgül yetmiş dokuz, Trabzon on virgül sıfır beş, Tokat dört virgül sıfır dokuz, Tekirdağ yedi virgül altmış dört, Sivas üç virgül otuz beş, Sinop altı virgül yirmi dört, Siirt on iki virgül otuz beş, Samsun on bir virgül kırk iki, Sakarya dört virgül yirmi üç, Rize iki virgül elli sekiz, Osmaniye on üç virgül elli üç, Ordu sekiz virgül yirmi sekiz, Niğde altı virgül bir, Nevşehir yedi virgül elli altı, Muş yedi virgül yetmiş yedi, Muğla beş virgül altmış üç, Mersin on dört virgül yirmi dokuz, Mardin on bir virgül elli dokuz, Manisa beş virgül elli sekiz, Malatya on üç virgül sıfır üç, Kırşehir altı virgül yetmiş iki, Kırıkkale yedi virgül otuz sekiz, Kırklareli beş virgül seksen bir, Kütahya dört virgül kırk dört, Konya yedi virgül yetmiş bir, Kocaeli üç virgül iki, Kilis on beş virgül on üç, Kayseri on virgül sıfır bir, Kastamonu beş virgül on beş, Kars dokuz virgül yirmi beş, Karaman dokuz virgül otuz sekiz, Karabük altı virgül seksen iki, Kahramanmaraş altı virgül altı, Iğdır on altı virgül elli beş, Isparta beş virgül doksan beş, Hatay on virgül kırk bir, Hakkari sekiz virgül seksen sekiz, Gümüşhane beş virgül doksan iki, Giresun bir virgül elli sekiz, Gaziantep on bir virgül doksan altı, Eskişehir beş virgül doksan beş, Erzurum yedi virgül seksen iki, Erzincan on üç virgül altmış bir, Elazığ on iki virgül seksen üç, Edirne yedi virgül altmış yedi, Düzce dört virgül doksan üç, Diyarbakır on üç virgül doksan dokuz, Denizli on bir virgül otuz sekiz, Bursa dört virgül sıfır iki, Burdur sekiz virgül otuz dokuz, Bolu bir virgül altmış üç, Bitlis beş virgül otuz sekiz, Bingöl on virgül on üç, Bilecik beş virgül otuz sekiz, Bayburt sekiz virgül on dokuz, Batman on altı virgül seksen dokuz, Bartın iki virgül altmış altı, Balıkesir altı virgül doksan sekiz, Ağrı yedi virgül seksen altı, Aydın on virgül doksan üç, Artvin on bir virgül dört, Ardahan yedi virgül seksen iki, Antalya on sekiz virgül otuz üç, Ankara yedi virgül kırk altı, Amasya sekiz virgül seksen iki, Aksaray on virgül elli bir, Afyonkarahisar dört virgül altmış sekiz, Adıyaman on dört virgül doksan dokuz, Adana on sekiz virgül sıfır bir. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Çarşamba kar yağışlı üç virgül on altı. Perşembe kar yağışlı iki virgül seksen yedi. Cuma parçalı az bulutlu dokuz virgül yetmiş altı. Osmaniye Çarşamba orta şiddetli yağmur on virgül dokuz. Perşembe açık dokuz virgül yetmiş dokuz. Cuma açık on virgül yedi. Kilis Çarşamba hafif yağmur sekiz virgül iki. Perşembe kapalı yedi virgül kırk üç. Cuma açık yedi virgül bir. Karabük Çarşamba hafif kar yağışlı iki virgül elli altı. Perşembe kar yağışlı bir virgül elli dokuz. Cuma parçalı az bulutlu altı virgül iki. Yalova Çarşamba hafif yağmur yedi virgül sıfır dokuz. Perşembe açık sekiz virgül yirmi altı. Cuma kapalı on iki virgül on yedi. Iğdır Çarşamba parçalı az bulutlu on dokuz virgül on iki. Perşembe parçalı az bulutlu on dört virgül sıfır dört. Cuma hafif yağmur dört virgül otuz sekiz. Ardahan Çarşamba kar yağışlı dört virgül yetmiş yedi. Perşembe hafif kar yağışlı eksi beş virgül kırk dört. Cuma hafif kar yağışlı eksi beş virgül otuz bir. Bartın Çarşamba hafif kar yağışlı sıfır virgül doksan sekiz. Perşembe kar yağışlı eksi sıfır virgül kırk iki. Cuma az bulutlu dört virgül elli beş. Şırnak Çarşamba hafif yağmur on virgül otuz yedi. Perşembe hafif yağmur dört virgül sıfır üç. Cuma kar yağışlı eksi sıfır virgül altmış dokuz. Batman Çarşamba hafif yağmur on dört virgül sıfır. Perşembe hafif yağmur sekiz virgül yirmi dokuz. Cuma hafif yağmur dört virgül sıfır. Kırıkkale Çarşamba hafif kar yağışlı eksi iki virgül seksen yedi. Perşembe kapalı eksi bir virgül seksen bir. Cuma açık iki virgül yedi. Karaman Çarşamba hafif kar yağışlı bir virgül kırk dokuz.
Perşembe kapalı sıfır virgül elli altı. Cuma açık üç virgül doksan üç. Bayburt Çarşamba hafif kar yağışlı dört virgül yetmiş üç. Perşembe kapalı eksi dört virgül elli beş. Cuma kapalı eksi dört virgül kırk iki. Aksaray Çarşamba kar yağışlı bir virgül on bir. Perşembe hafif kar yağışlı sıfır virgül doksan beş. Cuma açık iki virgül sıfır dört. Zonguldak Çarşamba kar yağışlı sıfır virgül elli üç. Perşembe kar yağışlı sıfır virgül sıfır. Cuma açık altı virgül yirmi dört. Yozgat Çarşamba kar yağışlı eksi bir virgül altmış dokuz. Perşembe hafif kar yağışlı eksi bir virgül otuz sekiz. Cuma parçalı bulutlu eksi sıfır virgül elli sekiz. Van Çarşamba açık dokuz virgül yetmiş dört. Perşembe az bulutlu altı virgül otuz dokuz. Cuma hafif kar yağışlı bir virgül altmış üç. Uşak Çarşamba hafif kar yağışlı iki virgül sıfır yedi. Perşembe açık beş virgül sıfır. Cuma kapalı dokuz virgül kırk bir. Şanlıurfa Çarşamba hafif yağmur dokuz virgül kırk sekiz. Perşembe parçalı az bulutlu sekiz virgül bir. Cuma parçalı az bulutlu altı virgül doksan sekiz. Tunceli Çarşamba hafif yağmur yedi virgül seksen üç. Perşembe hafif kar yağışlı iki virgül doksan iki. Cuma parçalı bulutlu iki virgül seksen dört. Trabzon Çarşamba orta şiddetli yağmur üç virgül sıfır altı. Perşembe hafif yağmur bir virgül seksen iki. Cuma hafif yağmur iki virgül otuz sekiz. Tokat Çarşamba kar yağışlı eksi dört virgül elli üç. Perşembe hafif kar yağışlı eksi dört virgül altmış sekiz. Cuma kapalı eksi iki virgül kırk dokuz. Tekirdağ Çarşamba kapalı dokuz virgül kırk bir. Perşembe az bulutlu on virgül kırk üç. Cuma hafif yağmur on iki virgül altmış beş. Sivas Çarşamba kar yağışlı eksi üç virgül sıfır dört. Perşembe hafif kar yağışlı eksi üç virgül yirmi dokuz. Cuma parçalı az bulutlu eksi iki virgül kırk dört. Sinop Çarşamba hafif kar yağışlı sıfır virgül kırk dokuz. Perşembe hafif kar yağışlı sıfır virgül yirmi bir. Cuma parçalı az bulutlu üç virgül kırk dört. Siirt Çarşamba hafif yağmur on iki virgül yirmi üç. Perşembe hafif yağmur yedi virgül seksen yedi. Cuma hafif yağmur sıfır virgül doksan dokuz. Samsun Çarşamba hafif yağmur dört virgül doksan beş. Perşembe hafif yağmur iki virgül yirmi sekiz.
Cuma parçalı bulutlu altı virgül altmış iki. Sakarya Çarşamba hafif yağmur üç virgül yetmiş beş. Perşembe hafif yağmur altı virgül sıfır beş. Cuma parçalı az bulutlu on bir virgül seksen altı. Rize Çarşamba kar yağışlı eksi iki virgül elli iki. Perşembe kar yağışlı eksi yedi virgül altmış yedi. Cuma hafif kar yağışlı eksi yedi virgül yetmiş altı. Ordu Çarşamba kar yağışlı eksi bir virgül yetmiş sekiz. Perşembe hafif kar yağışlı eksi iki virgül bir. Cuma hafif kar yağışlı eksi bir virgül sıfır iki. Niğde Çarşamba kar yağışlı eksi bir virgül otuz dört. Perşembe hafif kar yağışlı eksi dört virgül sıfır yedi. Cuma parçalı az bulutlu eksi bir virgül yetmiş altı. Nevşehir Çarşamba kar yağışlı eksi bir virgül on dokuz. Perşembe hafif kar yağışlı eksi iki virgül bir. Cuma açık eksi sıfır virgül sıfır dokuz. Muş Çarşamba hafif yağmur altı virgül elli dört. Perşembe hafif kar yağışlı bir virgül sıfır dört. Cuma hafif kar yağışlı eksi bir virgül on iki. Muğla Çarşamba parçalı az bulutlu dört virgül yirmi dört. Perşembe parçalı az bulutlu altı virgül doksan dört. Cuma kapalı on virgül beş. Mardin Çarşamba parçalı bulutlu on virgül on altı. Perşembe hafif yağmur altı virgül on üç. Cuma hafif yağmur iki virgül kırk üç. Kahramanmaraş Çarşamba kar yağışlı bir virgül seksen yedi. Perşembe kapalı eksi bir virgül yirmi üç. Cuma açık eksi sıfır virgül doksan dokuz. Manisa Çarşamba kapalı beş virgül on bir. Perşembe parçalı az bulutlu sekiz virgül yirmi beş. Cuma kapalı on bir virgül altmış altı. Malatya Çarşamba hafif yağmur yedi virgül yetmiş üç. Perşembe parçalı bulutlu iki virgül elli üç. Cuma açık iki virgül on yedi. Kütahya Çarşamba hafif kar yağışlı sıfır virgül sıfır altı. Perşembe parçalı bulutlu bir virgül doksan dört. Cuma parçalı bulutlu sekiz virgül yirmi beş. Konya Çarşamba hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül yirmi beş. Perşembe hafif kar yağışlı sıfır virgül otuz beş. Cuma açık beş virgül otuz altı. Kocaeli Çarşamba hafif kar yağışlı dört virgül otuz dört. Perşembe açık beş virgül sıfır altı. Cuma parçalı bulutlu on bir virgül yirmi iki. Kırşehir Çarşamba kar yağışlı eksi iki virgül sıfır üç. Perşembe hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül dokuz.
Cuma açık bir virgül seksen sekiz. Kırklareli Çarşamba kapalı yedi virgül elli altı. Perşembe açık on bir virgül sıfır dört. Cuma hafif yağmur on iki virgül kırk bir. Kayseri Çarşamba kar yağışlı bir virgül bir. Perşembe hafif kar yağışlı sıfır virgül iki. Cuma parçalı az bulutlu bir virgül on altı. Kastamonu Çarşamba hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül altmış bir. Perşembe hafif kar yağışlı eksi bir virgül sıfır sekiz. Cuma açık üç virgül altmış üç. Kars Çarşamba hafif yağmur yedi virgül doksan altı. Perşembe hafif kar yağışlı eksi bir virgül yirmi sekiz. Cuma hafif kar yağışlı eksi iki virgül dokuz. İzmir Çarşamba açık dokuz virgül seksen bir. Perşembe az bulutlu on üç virgül üç. Cuma kapalı on altı virgül elli dört. İstanbul Çarşamba parçalı bulutlu yedi virgül sıfır beş. Perşembe az bulutlu sekiz virgül otuz altı. Cuma kapalı on bir virgül yetmiş iki. Mersin Çarşamba hafif yağmur on üç virgül kırk beş. Perşembe hafif yağmur on virgül otuz bir. Cuma açık on bir virgül yirmi üç. Isparta Çarşamba hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül seksen sekiz. Perşembe kapalı eksi sıfır virgül yirmi sekiz. Cuma parçalı az bulutlu dört virgül sıfır altı. Hatay Çarşamba hafif yağmur beş virgül otuz yedi. Perşembe açık üç virgül kırk yedi. Cuma açık iki virgül seksen bir. Hakkari Çarşamba hafif yağmur altı virgül yirmi sekiz. Perşembe hafif kar yağışlı iki virgül doksan dört. Cuma kar yağışlı eksi bir virgül yetmiş yedi. Gümüşhane Çarşamba kar yağışlı eksi sıfır virgül on iki. Perşembe hafif kar yağışlı eksi sekiz virgül sıfır beş. Cuma hafif kar yağışlı eksi yedi virgül doksan yedi. Giresun Çarşamba kar yağışlı eksi dokuz virgül yetmiş beş. Perşembe hafif kar yağışlı eksi on bir virgül altmış beş. Cuma hafif kar yağışlı eksi on bir virgül doksan bir. Gaziantep Çarşamba hafif yağmur altı virgül sekiz. Perşembe parçalı az bulutlu beş virgül seksen altı. Cuma açık beş virgül sıfır altı. Eskişehir Çarşamba hafif kar yağışlı sıfır virgül beş. Perşembe hafif yağmur bir virgül doksan altı. Cuma parçalı bulutlu sekiz virgül altmış beş. Erzurum Çarşamba orta şiddetli yağmur dört virgül otuz beş. Perşembe hafif kar yağışlı eksi iki virgül elli beş.
Cuma hafif kar yağışlı eksi üç virgül on bir. Erzincan Çarşamba orta şiddetli yağmur beş virgül otuz dokuz. Perşembe hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül yetmiş bir. Cuma hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül seksen yedi. Elazığ Çarşamba hafif yağmur yedi virgül altmış üç. Perşembe kapalı üç virgül doksan iki. Cuma parçalı az bulutlu üç virgül yedi. Edirne Çarşamba parçalı bulutlu dokuz virgül yetmiş dokuz. Perşembe az bulutlu on üç virgül on dokuz. Cuma kapalı on beş virgül yetmiş yedi. Diyarbakır Çarşamba hafif yağmur on virgül kırk yedi. Perşembe hafif yağmur yedi virgül yirmi üç. Cuma kapalı dört virgül yetmiş dört. Denizli Çarşamba parçalı bulutlu altı virgül altmış beş. Perşembe açık dokuz virgül on bir. Cuma kapalı on üç virgül on yedi. Çorum Çarşamba kar yağışlı eksi sıfır virgül seksen iki. Perşembe hafif kar yağışlı sıfır virgül elli sekiz. Cuma açık üç virgül otuz iki. Çankırı Çarşamba hafif kar yağışlı eksi iki virgül elli dört. Perşembe hafif kar yağışlı eksi üç virgül sıfır sekiz. Cuma açık üç virgül altmış bir. Çanakkale Çarşamba kapalı beş virgül seksen yedi. Perşembe parçalı bulutlu dokuz virgül dört. Cuma parçalı bulutlu on iki virgül altmış bir. Bursa Çarşamba hafif kar yağışlı iki virgül seksen yedi. Perşembe açık dört virgül yedi. Cuma kapalı dokuz virgül doksan iki. Burdur Çarşamba hafif kar yağışlı iki virgül dokuz. Perşembe az bulutlu dört virgül elli sekiz. Cuma parçalı bulutlu yedi virgül doksan dört. Bolu Çarşamba kar yağışlı eksi sıfır virgül doksan yedi. Perşembe kar yağışlı eksi iki virgül kırk yedi. Cuma parçalı az bulutlu dört virgül otuz üç. Bitlis Çarşamba hafif yağmur beş virgül on beş. Perşembe kar yağışlı eksi sıfır virgül elli beş. Cuma hafif kar yağışlı eksi üç virgül yirmi bir. Bingöl Çarşamba hafif yağmur altı virgül altmış yedi. Perşembe parçalı bulutlu eksi sıfır virgül yetmiş altı. Cuma kapalı sıfır virgül yirmi sekiz. Bilecik Çarşamba hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül doksan dört. Perşembe parçalı bulutlu bir virgül sıfır. Cuma parçalı bulutlu yedi virgül doksan dört. Balıkesir Çarşamba kapalı yedi virgül on yedi. Perşembe açık sekiz virgül doksan yedi. Cuma kapalı on dört virgül on bir. Aydın Çarşamba kapalı sekiz virgül dört. Perşembe parçalı bulutlu on bir virgül üç.
Cuma kapalı on üç virgül doksan dört. Artvin çarşamba hafif yağmur dört virgül dokuz. Perşembe hafif kar yağışlı sıfır virgül kırk yedi. Cuma hafif kar yağışlı sıfır virgül on yedi. Antalya çarşamba açık on üç virgül sıfır sekiz. Perşembe açık on dört virgül kırk sekiz. Cuma parçalı bulutlu on beş virgül yirmi bir. Ankara çarşamba kapalı bir virgül seksen beş. Perşembe hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül dört. Cuma açık beş virgül yetmiş altı. Amasya çarşamba hafif kar yağışlı iki virgül yirmi dokuz. Perşembe hafif kar yağışlı üç virgül altmış üç. Cuma parçalı bulutlu altı virgül beş. Ağrı çarşamba hafif yağmur sekiz virgül seksen dört. Perşembe hafif yağmur bir virgül otuz dokuz. Cuma kar yağışlı eksi bir virgül yetmiş dört. Afyonkarahisar çarşamba hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül sıfır dokuz. Perşembe kapalı bir virgül kırk bir. Cuma parçalı az bulutlu beş virgül elli beş. Adıyaman çarşamba hafif yağmur sekiz virgül sıfır üç. Perşembe kapalı yedi virgül yirmi üç. Cuma açık altı virgül on sekiz. Adana çarşamba hafif yağmur on bir virgül yedi. Perşembe parçalı bulutlu on bir virgül elli beş. Cuma az bulutlu on virgül seksen dokuz. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Düzce, Hava Kalite İndeksi, iki. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, iki. Kilis, Hava Kalite İndeksi, iki. Karabük, Hava Kalite İndeksi, bir. Yalova, Hava Kalite İndeksi, iki. Iğdır, Hava Kalite İndeksi, iki. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, iki. Bartın, Hava Kalite İndeksi, iki. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, iki. Batman, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, iki. Karaman, Hava Kalite İndeksi, iki. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, iki. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, iki. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, iki. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, iki. Van, Hava Kalite İndeksi, iki. Uşak, Hava Kalite İndeksi, iki. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, iki. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, iki. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, iki. Tokat, Hava Kalite İndeksi, iki. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, iki. Sivas, Hava Kalite İndeksi, iki. Sinop, Hava Kalite İndeksi, bir. Siirt, Hava Kalite İndeksi, iki. Samsun, Hava Kalite İndeksi, iki. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, iki. Rize, Hava Kalite İndeksi, iki. Ordu, Hava Kalite İndeksi, iki. Niğde, Hava Kalite İndeksi, iki. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Muş, Hava Kalite İndeksi, iki. Muğla, Hava Kalite İndeksi, iki. Mardin, Hava Kalite İndeksi, iki. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, iki. Manisa, Hava Kalite İndeksi, iki. Malatya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, iki. Konya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, üç. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, iki. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, iki. Kars, Hava Kalite İndeksi, iki. İzmir, Hava Kalite İndeksi, iki. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, iki. Mersin, Hava Kalite İndeksi, iki. Isparta, Hava Kalite İndeksi, iki. Hatay, Hava Kalite İndeksi, iki. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, iki. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, iki. Giresun, Hava Kalite İndeksi, iki. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, iki. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, iki. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, iki. Edirne, Hava Kalite İndeksi, üç. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, iki. Denizli, Hava Kalite İndeksi, iki. Çorum, Hava Kalite İndeksi, iki. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, iki. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, iki. Bursa, Hava Kalite İndeksi, bir. Burdur, Hava Kalite İndeksi, iki. Bolu, Hava Kalite İndeksi, iki. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, iki. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, iki. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, iki. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, iki. Aydın, Hava Kalite İndeksi, iki. Artvin, Hava Kalite İndeksi, iki. Antalya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ankara, Hava Kalite İndeksi, bir. Amasya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, üç.
Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, iki. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, iki. Adana, Hava Kalite İndeksi, iki. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.